Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu Mehmet Olcar abimin kanalı için çekiyorum. Ee, İzmit güvercin videoları, Nurettin Bağaç. Ee, benim kanalımı da ziyaret ederseniz, abone olursanız sevinirim. Mehmet abi de sağ olsun yardımcı oluyor herkese. Ee, malum hava yağmurlu. Hava yağmurlu olduğu için böyle kısa bir kümes videosu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu videoda e, kendi kuşlarımı nasıl beslediğimden falan bahsedeceğim. <clears throat> Hangi sistemde kuş uçurduğumu falan kısaca anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz büyük salmalar, şöyle uzaktan çekeyim. Çünkü daha önce ben de küçük kümeslerde kuş besliyordum. Tabii zor oluyordu. Dişiyi ayırmak, erkeği ayırmak vesaire çok zor şeyler bunlar. Küçük kümeslerde çok zor daha doğrusu. Büyük kümese geçtiğiniz zaman, sisteme geçtiğiniz zaman daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar bölge bölge değişir ama biz burada Kocaeli'de, İzmit, İstanbul'a yakın biliyorsunuz. Burada e, yazın yavru pek genel olarak e, Türkiye geneli öyle olur da yazın yavru burada pek elverişli olmuyor. Elverişli olmadığı için bu salmaların içinde, şimdi birazdan kuşları yakından da göstereceğim. Bu salmaların içinde Mayıs, Haziran gibi dişi erkek ayırıyorum ben. Yani dişiler bir tarafta oluyor, erkekler bir tarafta oluyor. Şöyle ayırıyorum onları. Ki o zaman kuşlar zaten tüye girmiş oluyorlar. Tüy zamanı kuşları yormamak gerekiyor. Yani kuşlardan iyi verim alacaksanız yılın altı ayı titiz olmanız lazım. Genel olarak titiz olmanız lazım. Güvercin besliyorsanız, hayvan besliyorsanız ama yılın altı ayında yavru almıyorsunuz ve dişilerinizi, erkeklerinizi, damızlık olan kuşlarınızı yani öyle söyleyeyim. E, gençleri de ayırabilirsiniz. Genç kuşlarınızı da ayırabilirsiniz. Dişilerinizi, erkeklerinizi ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben daha bunları yeni eşe attım. Şimdi ayırmakla iş bitmiyor tabi. Dişi erkek ayırdığınız zaman bunları da yeni aşağı attım. Bu yukarıdakiler de işte. Ee, çok ciddi anlamda tüye giriyor kuşlar bu dönemde. Tüye giren kuşlara e, ben Haftada bir gün, iki gün vaktim olduğu kadar sirkeli suda banyo veriyorum. Onun dışında e, doğal antibiyotiklerini, sirkeli sularını vesaire değişik kürler var arkadaşlar. Bu kürlerden de zaman zaman Mehmet abi de bahsediyordur size. Bakım kürleri. Doğal bakmaya çalışın kuşlarınıza. Vitamini de kendiniz yapabiliyorsanız doğal evde kendiniz yapın ve kuşlarınıza verin. E, taze yapraklı taze yapraklı sebzelerden, işte semizotu olur, roka olur, maydanoz olur. Bu tür şeylerden de e, karışım yapıp haftada bir gün iki gün kuşlarınıza yedirin. Çünkü e, vücut bütün vücuttaki e, tüylerin kan pompalıyor. Vücuttan tüylere doğru böyle bir devir daim yapıyor hayvanlar. Çok zorlanıyorlar. Şimdi çoğu yerde bu bilinç yok. Bakıyorum tüy mevsimi, herkesin kümesinde yumurta var, yavru var. Ondan sonra kuşların bağışıklığı düşüyor. Bağırsak sistemi, sindirim sistemi. Ondan sonra E. coli, salmonella bilmem ne ilaçlar havada uçuşuyor arkadaşlar. Bunlara hiç gerek yok. Şimdi burada erkek gördüğünüz gibi eşe atmadığım kuşlar arasında bunlar uçacağı için e, bu kuşum mesela benim uçacak. O yüzden o kuş burada duruyor şu anda. Son kanadını bekliyor. Yani son telekte. Son telekte olduğu için bekliyor büyümesini. Uçacak. Burada da bir dişimiz var. Hatta bunlar da eşe atmadığım dişiler. Burada uçurduğum bir tane çakmaklı dişi var. O gördüğünüz büyük çakmaklının yavrusu bu. Yani dişilerim, erkeklerim şu anda hala da ayrı. Burada bir erkek var. Mavi. Damızlık erkeğim. Burada duruyor. Bunları da yeni eşe attım. Bu benim videolarını paylaştığım dişi. Uzun giden, bol taklalı uzun giden, e, Batman'dan gelen dişi. Bu da benim çikolatalarımdan erkek. Bunları eşe attım. Eş oldular inşallah. Ondan sonra onları da birebir bölmeye atacağım. Şimdi yılbaşı ayındayız arkadaşlar. Bilindiği gibi. Benim burada birebir gözlerim var arkadaşlar. Bakın burada da var. Burada da birebir gözler var. Burada gördüğünüz gibi lazım olan şeyler burada.
Burada dumanlarım var benim. Bunların da dişi erkek. Bu dişisi. Dur kızım dur. Bu dişi. Bu da onun erkeği. Bu kuş da onun erkeği. Bunları da eşe attım. Arkadaşlar teke aldığım kuşlar için benim burada şöyle küçük gözlerim var. Onlara kapı yapacağım. Bunlar da birebir gözler. Şöyle gördüğünüz gibi dört katlı. Burada da var üç katlı bir tane. Burada da üç katlı ekmek dolabı vardı. Bunu da ben şeye çevirdim. Birebir göze çevirdim. Bir tane büyümüş yavru var burada. Şimdi bunları da yeni eşe attım. Bunlar geçen sene eşlerdi. Bak dinlendikleri için gayet şu anda sağlıklı oldular kuşlar. Şimdi bu aylarda yavru almaya başlıyoruz arkadaşlar. Bahar ayında aldığımız yavruları uçuruyoruz. Bahar ayında da atmacalar zaten azalmış oluyor. Şimdi daha bunlar yumurtlamadı bile. Yeni eşe attım bunları. Bakın burada bir tane mavim var benim damızlık. İkisi de ibikli mavi. Bu da bakıcılarımın büyüttüğü yavru. Yılın ilk yavrusu bu. Bakın arkadaşlar kuşlar kızışmış. Sağlıklı kuşlar böyle arkadaşlar. Kümes sisteminde de arkadaşlar ızgaraların altına şöyle şu şekil gazete koyuyoruz. Bu gazeteyi e, değiştirdiğimiz zaman kümes daha kolay, böyle kazıma işi biraz daha sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kümesleri temizlerken kazımak zorunda kalmıyorum. Bakın hepsinde gazete var. Bu da on dört kuyruk bir çikolata yavru. Yılın ilk yavrusu. Babası burada.
Gel buraya yavrum, gel. Gel. Dur yakalayayım seni. Heh, geç yerine bakayım sen. Arkadaşlar e, dediğim gibi bu videoyu Mehmet Olcar abime göndereceğim. Onu da takip edin. Arada bizi de takip edin. Seviniriz. O da onu da ben bu işe emek veren herkes için aynı şeyi düşünüyorum. Ben de e, denk gelirsem böyle çoğunuzun yeni kanal açanlar olsun. Bu iş için emek veren insan olsun. Hiç ayrım yapmaksızın ben de videolarını beğeni yapıyorum. Kanalı varsa kanalına abone oluyorum. Artık bu camiada birbirimizi desteklersek daha güzel ilerleriz diye düşünüyorum. Şimdi bunları ben yakalamak zorunda kalacağım. Bizim kümesimizin bir sıkıntısı da bu. Yukarıya kuş kaçtığı zaman bunlar dumanlı takımlar. Arkadaşlar kuşlarınıza ne kadar bakarsanız o kadar hastalıklarla uğraşmazsınız. İyi bakarsanız tedavi etmek zorunda kalmazsınız. Ha ne oldu? Çıktın oraya, ne oldu? Bir de e, şunu sö- unutmadan söyleyeyim. Kasım ayında ilk e, mutlaka kuşlarınıza bir iç parazit kurt ilacı yapın arkadaşlar. Kurtlarını dökün. Ondan sonra e, vitamin, elektrolit vesaire bakım kürleri, bunları yapın arkadaşlar. Ta ki kuşlarınızı eşe atana kadar. Eşe attıktan sonra görün bakın kuş daha sağlıklı yavru alacaksınız. Yani e, senede bir takım kuştan üç takım sağlıklı yavru alın, öpün başınıza koyun arkadaşlar. Böyle her yılın her sezonu kuşlarınızı yormayın, üzmeyin. Tüy zamanı özellikle kuşlarınızı üzmeyin, yormayın. Ben kümesleri geziyorum, bakıyorum. Yani kümeslerde bu aylarda, yaz aylarında, bu aylarda diyorum yani yaz aylarında yavru yumurta geçilmiyor arkadaşlar. Ondan sonra hastalık, uğraşıp duruyorsunuz arkadaşlar. Hiç gerek yok.